Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir soru cevap videosuyla karşınızdayım. Bugünkü sorumuzun ismi Klab Games nedir? Oyunun başlangıcında özellikle karşımıza çıkıyor bu ekran. Oradan aldım bu görüntüyü. Klab Games şu an oynamış olduğumuz bu Kaptan Tsubasa Dream Team oyununun üretici firmasının ismidir. Genelde YouTube videolarını izliyorsanız o transferlerde istenen elemanlar çıkmadığında bütün iyi niyet temennileri ve kötü niyet temennileri bu firmaya yönlendirilir. Bu şekilde bir şey var. Klab Games konusunda söyleyeceklerim bundan ibaret. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki soru cevap videosunda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.